237 minik zabıta 58 okulda kantin denetimi yaptı. Gaziantep'te 237 minik zabıta sabah erken saatlerde 58 okulda eş zamanlı kantin denetimi yaptı. Şahinbey Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nün yürüttüğü proje kapsamında 237 ilkokul öğrencisi 6 aylık eğitim sonucunda zabıta oldu. Bu sabah Şahinbey ilçesinde bulunan 58 ilkokula Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'nun telsiz anonsu ile operasyon yapan 237 minik zabıta kantinlerde denetim yaptı. Emine Konukoğlu İlkokulu'ndaki denetime Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu da katıldı. Okullarda bulunan kantin görevlilerinden istedikleri iş yeri ruhsatlarını inceleyen minik zabıtalar, satılan ürünlerin son kullanma tarihlerini ve hijyen koşullarını da denetledi.
Bu gördüğünüz zabıtalarımız 58 tane okulumuzda şu anda 237 tane zabıtamız var, minik zabıta. Bunlar sizin adınıza kantinleri denetliyorlar, kontrol ediyorlar, ürünleri kontrol ediyorlar. Sizlerin daha sağlıklı beslenmeniz için katkı sağlıyorlar. Ben de onlara bu fedakarane çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Şahin 1, Zabıta 1 grupları.
Dinliyoruz Sayın Başkanım.
Zabıta ekiplerimiz kantinlerde denetime başlayabilirler.
Günaydın, hayırlı işler. Buranın sahibi. Bana iş yeri ruhsatını verebilir misiniz?
Tabii. Buyurun efendim, iş ruhsatınız. Ne zaman son kullanması?
Öğrencilerimize destek olmak için okullarımızı ziyaret ediyoruz. Temizlik kampanyaları düzenliyoruz. Okullarımızın eksiklerinin tamamlanması konusunda onlara maddi anlamda da destekler sağlıyoruz. Ayrıca açmış olduğumuz gençlik merkezlerimizle öğrencilerimize şu an 33 binin üzerinde öğrencimize kurslar veriyoruz. Bunlar içerisinde üniversite hazırlık kursları, fen lisesi hazırlık kursları, meslek edindirme kursları, müzik kursları, spor kurslarımız ve 43 branşta kurslarımız devam ediyor. Ayrıca girişimcilik kurslarımız var. Yani gençlerimizi meslek sahibi olmaları için İşkur ve KOSGEB'le birlikte yaptığımız ortak projelerle onların meslek sahibi olmasına da yardımcı oluyoruz. Ayrıca eğitim çok önemli. Eğitimin küçük yaşta alınması çok önemli. Denetim, kontrol mekanizmasının gelişmesi çok önemli. Bu anlamda Zabıta Müdürümüzün öncülüğünde 58 tane okulumuzda 237 tane öğrencimiz gönüllü olarak zabıta olmayı karar verdiler. Onlara öncelikle teşekkür ediyorum bu fedakarlıklarından dolayı, gayretlerinden dolayı ve şu anda okullarımızda, kantinlerimizde denetimlerini sürdürüyorlar. Gerek satılan ürünlerin kalitesi, gerekse son kullanma tarihlerinin geçmiş olup olmadığını kontrol ederek Zabıta Müdürlüğümüzle işbirliği içerisinde koordineli bir şekilde çalışıyorlar. Ben minik zabıtalarımıza da bu fedakarlıklarından ve gayretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.